Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu yılki ilk videomuz olacak. Bugün MONDİTRY hissemizin geldiği son durumu ve nereye gideceğine bakıp yorumlayalım. Önceki videoda paylaştığım Atlas hissemiz ilk hedefe geldi ve belirttiğimiz yerden düzeltme yapıp tekrardan harekete geçti. Sistemimiz genellikle bu şekilde olacak. Hisselerimiz hedefe gelene kadar takip edip hedefe geldiğinde takibi bırakacağız. Ya da çok anormal bir durum olursa da stop oluruz, çıkarız elbet. Hadi Mondi'ye bakalım biraz. Geçtiğimiz günlerde kapatıldı ve Adana Batı fabrikasının kapatıldığı belirtilmişti. Bunu anında fiyatlayıp %5'lik bir düşüş yaşadım. Ama şöyle de bir şey var ki kapta üretim hacmi düşmeyecek. Adana Doğu fabrikasında batıda olan üretim karşılanılacak. Fabrika kapatması kötü bir durum gibi gözükebilir. Ama maliyetin yüksek olduğu bir parçadan kurtulmak istemişler. Ve o üretimi karşılayacaklarını belirtmişler. Bana göre bu kötü bir haber sayılmaz. Hatta maliyetler azaltılmış iyi bir haber olarak bile görülebilir. Şimdi bir de teknik olarak bakalım Mondi'ye. Mumlar ne diyor bize? 24.80 önemli desteğimiz tutamadı ve 22 liraya kadar geriledik. Düşüş trendinin bittiğini düşünüyorum. Sırasıyla 24.80 ve önemli direnç olan 27.80 üstüne atarsak geçen sefer hüsrana uğrayan çanak hedefimizi denemeye 40'lara doğru gidebiliriz. Mondi'nin teknik değil de altyapısını görmek lazım aslında. Çevrenizde borsayla uğraşan varsa fark ettiyseniz genellikle eski yatırımcılar alır Mondi'yi. Çünkü çok iyi potansiyeli var ve büyük bir firma. Uzun vadeli alıp 4-5 yıl sonra kendisini güzel yerlere getireceğini düşünerek yatırım yaparlar ki benim de alma nedenim buydu. O yüzden alıp 3-5 ayda 3-4 katına çıkmasını beklemeyin. Borsa kripto parada olduğu gibi hızlı bir kazanç vermez ve böylelikle hızlı bir şekilde paranızı da kaybetmezsiniz. Yatırımınızı yapar, günü geldiğinde meyvesini yersiniz. Videoyu daha fazla uzatıp kafanızı şişirmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, bol kazançlı günler dilerim. Paylaşılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.